Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bekir ve bugün sizlerle birlikte Uncharted Drake's Fortune'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hazinenin izinde kalmıştık. Sinir olduğum bir yer vardı. Orayı geçememiştik. İsterseniz oradan hemen devam edelim. <clears throat> Hadi bakalım. <clears throat> Bu arada YouTube'dan baktım nasıl geçeceğini öğrendim artık. Kanser olmayacağız yani, merak etmeyin. Sonunda. <clears throat>
Bu o olmalı.
Evet o. Açmaya gerek yok şeyi. Şuradan ilerle. Oy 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 oy. Gene ölmek istemiyorum ya. Buna vurmak istiyorum ya. Çok canım çekti çünkü. Hop buraya atla bakalım. Aslanım benim. Şuraya. Buradan şuraya nasıl atlıyor? O hala aklım almıyor ama helal olsun vallahi Nathan'ı. Gerçekte atlanmaz bu arada buradan oraya. Yani. Şimdi o taraf inik mi? O taraf inik değil. İlk önce o tarafı indireceğiz. Şöyle yapalım. <clears throat> Hop indir bakalım. Çok güzel. Şu bir. Geri döneceğiz buradan. Çok fazla konuşma gereği duymuyorum bu arada yani. Yani konu bulmayınca da boş boş konuşmak da istemiyorum tabi. Yani neden boş boş konuşayım ki? Konu bulamayınca. Şuradan gidiyormuşuz. Ben orayı görmediğim için kazmalığımla. Şu tarafa. Çok güzel. Çok dikkatli gitmek gerekiyor. Baksana abi. Küçücük yer. Atladığın anda düşme riskin de oluyor. Evet, orası açıldı. Çok güzel. Şimdi ne yapacağımız belli zaten de buradan gidiş var mı? Buradan gidiş. Evet var var. Evet. Uğraşmayacağız en azından.
Aa, çok güzel, çok güzel. Buradan başlattı en azından. En azından arkada başlatmadı. CD'den ölecektim var ya, öyle bir şey yapsaydı. Yani anası sattımının yerine atlanmıyor ki. Bok gibi yer yapmışlar. Atlanmıyor. En azından en baştan başlatmadı. Ben en baştan başlatmadığına şükrediyorum şu anda. En baştan başlasaydı artık ben yani sinir hastası olma yolunda. Atla şuraya da. Çok güzel. Git bakalım, hop. Çok güzel. Oo. Mücevher süslü altın taç. Haç. Haç. Yani taç diyorum.
Aa, merhabalar.
Merhaba.
Hadi canım, inanmıyorum. Hey Sully.
Buradayım.
Oyalamak için uydurma ipucunun peşinden gönderdiğin Roman ve Navarro'yu hatırlıyor musun?
Evet.
Şu anda hazine mahzeninin tam üzerinde oturuyorlar.
Aman be, şansıma tüküreyim.
Onları oradan çıkarmak için dikkatlerini dağıtmalıyız.
Anlaşıldı evlat, yeter ki iste hallediyorum.
Bir de Sully, onlar gittiğinde benimle Mozele'de buluş.
Evet.
Ama yeraltı mezarlarından gel. O yol daha güvenli.
Anlaşıldı.
Şimdi şu haydutlara fark edilmeden aralarından geçmem gerek.
Niye fark edileyim ki? Ben direkt ateş etsem olmuyor mu? Abi ıh ıh diye sesler çıkarıyor yani. Bunu kim fark etmez ki? Baksana ıh ıh diye sesler çıkarıyor yani. Bunu fark etmeyen de ne bileyim ya sağırdır ya da kulak işitme engellidir.
Sullivan kaçtı. Dağılın, bulun onu.
Vay be. Bu da eğilerek gitmiyor ki bu.
Bu işimizi görür.
Dur lan, bunları alabilirim aslında ben bu dragonla. Alayım mı? Deneyeyim lan, dur. Şimdi adamların yerini bir bilmek gerekiyor. Şimdi bak, bir orada. Biri orada. Bak. O gözükmüyorken hemen gideceğiz, şunu vuracağız. Benim o tarafta olduğumu nereden gördü? Ne? Ne? Bir dakika, bir dakika. Ne? Tek yedik. Biz nasıl tek yiyebiliyoruz? O da ayrı bir soru işareti ama. Şurada birisi. Oğlum oradaki...
Bir tane mermi kaldı. Buna da bir kişi. Oo, şurada bir tane lazerli var.
Lan Bekir.
Gel bakalım buraya.
Bekir.
Oğlum göremiyorum ki adamı. Bu arada kusura bakmayın. Arkadaş geldi daha demin, videoda olduğumu söylemedim. Hah. Çok güzel. Şuradan M4'ümü alayım ben. <clears throat> O. Burada biri var.
Pekala.
Hepsi öldü galiba. Bir dakika.
Pekala.
Bakalım. Evet, ölmemişler. Hepsi öldü. Cephane toplamaya gerek var. Evet aslında. Bir toplayalım ya. Şu Deagle'ı al. Çok iyiydik. Çok iyiydik. Çok çok iyiydik ya. Kısaca efsaneydik. Ama kapı açık. Hadi bakalım.
Hey.
Hey.
<laughs> Yapabileceğini biliyordum evlat. Sırada ne var?
Videodayım anneanne.
Bilmiyorum.
Videodayım.
İşe koyulalım da aklıma gelir. Ancak burası
Ulan paralarım var.
Ya sussana, videodayım.
kesinlikle doğru yer.
Süt çalkala.
Ya tamam tamam. Ver. Sağ ol. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Bekle bir saniye. Olay bu simgelerle ilgili olmalı.
Bir aksaklık oldu. <clears throat> Bu ne anasını satayım ya. Ha aynen anladım. Valla çok fena anladım ya. Baksana.
<laughs> Vay be. Roman ve Navarro burayı cidden dağıtmış.
Ya, ilk önce oku çevirelim. Ha bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Çaktım çaktım. Olayı çaktım. Sanırsam. Evet galiba. Bir dakika. Evet. Olayı çaktım. Okun uç kısmı yukarıya gelecek. Abi bakamıyorum ki. Uç kısmı nerede? Bir tane çevir. Evet. Böyle.
Doğru yerde olduğumuza emin misin?
Eminiz eminiz. Kupa düz. Kupa.
Kum saati, yılan. Bir dakika ya. Kupa böyle olmayacak mı? Bir dakika. Kupa çok değişik gözüküyor. Bu kupa niye böyle ya? Neyse bu kupa doğru. <clears throat> Kitap böyle. Kitap buydu. Yok bu değil. Bir dakika. Kitap nerede kitap? Kitabı bulalım. Evet. Doğru mu? Tamam böyle. O öyle. Bu böyle. Yılan sola bakacak. Yılan sola bakacak. Böyle. Ve bu da aşağı bakacak. Bir kere daha çevireceğiz. Ve bu kadar. Çok güzel. Güzel bir yer açıldı.
Görünüşe göre yine iş başındayız.
Aynen.
Kafaya dikkat.
<laughs>
Burası ne acaba?
Bilmiyorum. Çıkmaz yol olabilir.
Bir dakika. Baksanıza bu tarafta bir geçiş var galiba. Uh-oh.
Ah, lanet olsun.
Ne var, ne oluyor?
Sully hemen çekil oradan.
Ne?
Bu bir tuzak. Sullivan iyi misin? Sully!
Evet iyiyim. Hala tek parçayım.
Ah.
Ama sayende kıçımın üstüne düştüm.
Vay be.
Pekala. Sen kütüphaneye dönsen iyi olur. Bizim başka bir çıkış yolu bulmamız gerekecek.
Yeni bölümde miyiz?
Öyleyse ilerleyeceğiz.
Hayır.
Evet.
Aa evet. Hazine mahzeni. Yeni kısım. 16. kısım. Hazine mahzeni. Demezsem olmazdı.
Burası da neresi?
Lanet bir hazineyi saklamanın oldukça zarif bir yolu.
Oğlum veba doktoru maskesi değil mi lan bu? Kemik kafatası.
Ne taraftan gideceğiz?
Buradan yo. Bir de buradan. Yo. Şuradan. Bak buradan. Gene bulmaca verme de kurbanın olayım. Gene bulmaca verme valla. Bulmacalarla aram zaten çok kötü.
Ah. Bekle biraz.
Bekle. Bu ne?
Drake'in haritasının köşesinde Roma rakamları var. Bunun bir anlamı olmalı.
Aha bir dakika. Oğlum açsana.
Burada kalıp etrafı gözleyeceğim. Sen de karşıya nasıl geçebileceğimize bir bak.
Geçtim ya. Rome rakamları da. İpucu.
O da neydi?
O ne lan? Bu neydi bu arada ya? Bir dakika.
Bunun bir şeyi açması gerekiyor. Bir şeyler oluyor.
Hey, bu şeyi sen mi yaptın?
Ne oluyor?
Burada bir şeyler hareket etmeye başladı.
Arkadaşlar şöyle yapalım. Burada bitirelim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.